Ama karısına el kaldıran birçok ayı gördüm yani. Ayrıca benimki spordu ya, ben spor dedim ya. Benim söylediğim fikir daha mantıklı.
He, çok mantıklıdı. Elə bil ki, hamilə arvadıyla boksdan başqa eləyə bildiğin başqa idman yoktu. Kemal, özümüzü niye yoruruq? Məncə sabah tezdən gedəlim. Diyelim ki, belə Cazibe çocuğu cort düşürüptü. Hə?
Cazibe, anlamıyor musun ya? Bak aynı şeyleri bana tekrar tekrar anlattırıyorsun ya. Bu adam takar diyorum. Bu adamın şahit olduğu bir şey olması lazım. Yani yani gidip de böyle çocuk düştü falan dersek inanmaz. Allah Allah. Heh, gene geldi. Doymadı herhalde. Adam doymadı. Yedi yedi doymadı. Dur. Aklıma bir şey geldi. Aklıma bir şey geldi. Bekle. Bak şimdi. Sen kapıyı açmaya gideceksin ya. Kapının kenarında duracaksın. Tam ben sana işaret verdiğimde kapıyı açacaksın. Ben de o anda biz evde seninle böyle top oynuyormuşuz da ben şut çekiyormuşum da böyle şutu bir çekeceğim senin karnına gelecek. Ondan sonra ay ay ne oldu karım marım diyeceğim. Alacağım ben seni hastaneye götüreceğim. Sonra da lastik patladı, şoför atladı, çocuk düştü diyeceğiz, kurtulacağız, tamam mı?
Ee?
E'si Ejder'e böylece neyi ispatlamış olacağız?
Neyi? Deli olduğumuzu.
Hayır, bebeğin düştüğünü.
Kemal, belə nömrələr mənə hələ də ağıllı gəlmir.
Allah Allah! Bilmem kaç senedir görmediğin eski nişanlınla bizim evde fingirdeşmek çok akıllıca geliyor ama değil mi?
Of Kemal, ne alakası var? Yaxşı, yaxşı.
Yaşlı tabii, geç geç.
Keçdim. Hızlı vurma.
Allah Allah, bir Alex değiliz ama e, penaltıda tekniğim iyidir yani. Geç oraya, ben...
Hə, sən mənim canımı acıt, mən sana göstərərəm Alex'i.
Gösterirsin, gösterirsin. Hadi geç, ben bir, iki, üç dedikten sonra kapıyı açacaksın. Ben de şut çekeceğim. Hazır mısın?
Hazıram.
Bir, iki, üç, aç. Böceğim.
Barış Bey.
Aa, Zafer Bey! Ev sahibim Zafer Bey. Ay, yoksa Nisan ayı kirası için mi geldiniz? Bak bak.
Geçen sene Nisan ayından bahsediyoruz Barış Bey.
Ah, o kadar oldu mu ya? Ay bak zamanla nasıl su gibi akıp geçip gidiyor yani. Ay. E şimdi benim annemle babam Fethiye'ye taşındığı için e, otomatik olarak evi bana bıraktılar. E şimdi otomatik olarak evi bana bıraktıkları için e şimdi otomatik olarak kira da bana kaldı. E şimdi ben o kirayı ödemeyince bir aksaklık mı oldu acaba? Anlamadım ki.
Ayıptır ya. Ben o kiralarla geçiniyorum Barış Bey.
Ama şimdi ayıptır yani, ben de o kiralar yüzünden geçinemiyorum.
Ne yapayım geçinemiyorsan kardeşim? Evladım mısın sen benim?
Ah, Bak ne kadar güzel şey yaptınız. Şimdi bir yerde kiracı da evlat yarısı değil midir? E şimdi kardeşim de deyince... O, o, ama şimdi insan kardeşine biraz yardımcı olur yani Zafer Bey.
Benim senin gibi kardeşim yok. Laf kalabalığı yapma. Kiramı ver.
Ben vermeyeceğim demiyorum ki.
Ama vermiyorsun.
E ben de olmuyorum.
Ne diyorsun kardeşim?
Ah bak yine de kardeşim dediniz. Yok ben bu sefer gerçekten dayanamayacağım. Vallahi bir şey bak şimdi. <laughs> Vallahi Zafer Bey. Allah sizi inandırsın. İyi akşamlar.
Böceğim çok özür dilerim ya. Vallahi bilerek şey yapmadım yani. Ben hani böyle Cazibe'ye doksandan takayım derken sen girince...
Ay böceğim lütfen ya. Aman özrün kabahatinden iriyor ya. Sen niye Cazibe'ye şut atıyorsun?
Hayatım ben uzun süredir halı saha maçına gidemedim ya. Bir anda depreştim. Dedim geçme kaleye be Cazibe. Şöyle güzel bir orta yapayım Alex gibi. Yani.
Aa Kemal. Ay, ay şimdi futbol muhabbetine girdin ya. Aman nedir benim senden çektiğim ya. Ay Cazi görüyorsun değil mi ya? Tam bir çocuk ya. Oturup bununla uğraşıyorum bir de. Ay bana bak çocuk dediğimde aklıma geldi. Bebiş ne yapıyor?
Yaxşıdır Simge Hanım. Allah sizden razı kalsın.
Ay canım ya tekmeliyor mu?
Kemal. Yok çok değil.
Allah seni ne etmesin kız. Kemal'i demiyorum bebek tekmeliyor. Ay dur merak etme. Ay canım benim. Ay. Ay, ay Kemal bana bak kalp atışını duyuyorum bebeğin.
Hayatım o Cazibe'nin kalp atışı olmasın?
Aa, şaka diyorsun. Aa, neyse canım. Ha annesinin kalp atışı, ha bebişin kalp atışı. Bir şey söyleyeceğim Cazi. Ee, iki aylıktı değil mi?
Belli.
Ha. Peki bir şey soracağım. Sizde doğum kaç ayda sonlanıyor?
Sizde deyende ne demek istiyorsunuz?
Böceğim, Cazibe de bizim gibi bir insan. Yani normal insan, o da bir memeli. Memeli derken yanlış anlama. Yani homo sapiens yani dokuz ay on günde doğuruyor onlar da. O da, o da yani öyle doğuruyor.
Hmm. Ay ne bileyim ben yani şimdi devlet hastanelerinde inanılmaz bir kuyruk var ya. Hani onlar o yüzden daha çabuk, daha seri doğuruyorlardı diye. Beş ayda falan hallediyorlardı. Neyse. Aa bak şimdi nereden geldiyse aklıma birden şakadan şey geldi. Cazi kız. Baycan'dan haber var mı? Allah seni ne etmesin? Yok.
Allah Allah. Şimdi nereden çıkardın Baycan'ı? Durup dururken Baycan'dan niye haber gelsin anlamadım yani.
Allah Allah ya. Belki Cazi aramıştır Baycan'ı gel demiştir. Ne biliyorsun?
Yok, ben elə bir şey deyə bilmirəm. Benim ürəyim ona qırılıbdı.
Ha, onun yüreği ona kırılıptı ya. Allah Allah. Buna kıza kilolu demiş ya. Yuh deve ya.
Bak Cazi, hiç insan sevgilisini böyle bir sebepten dolayı bırakır mı? Hadi bak ben olsam, Kemal bana böyle bir şey söylese, yani öküzlük yapsa ben Kemal'i bırakırım. Ben niye ayrılırım? Çünkü ben elimi sallasam ellisi, başımı sallasam tellisi. Ama sen öyle misin canım benim?
Sen öyle misin? Sen dulsun, kakalaksın, safsın. Yani aynı zamanda evde kalmışsın canım benim. O yüzden senin daha böyle e, karşına çıkan kısmetleri tepiklememen lazım canım benim bak. Ablan olarak ben sana bunları söyleyeyim yani. Dostacı konuşur. Ay neyse bak çok oyalandım. E, Tutuşko'yla kafeye gideceğiz. Sohbet, muhabbet falan filan oldu. Tamam mı? Hadi bak sen şu bağcanın işini iyi düşün. Hadi bakalım. Öptüm size. Affedersin.
Estağfurullah. Güle güle.
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.